İŞKUR resmi internet sitesinde açık iş pozisyonları için ilana çıktı. Kurumun yüz otuz bine yakın personel alımı yapacağı kaydedildi.
Türkiye İş Kurumu yüz otuz bine yakın açık işe hızlı bir şekilde uygun personel alımı için ilana çıktı. İstihdam seferberliğinde kilit rol oynayan İŞKUR, dokuz aylık dönemde pandemi koşullarına karşın dokuz yüz seksen sekiz bin istihdam oluşturdu. Personel alımı için çalışmalarını sürdüren İŞKUR, internet sayfasının açık iş ilanları bölümünde ilanlarını duyurdu. İş arayanlar kurum aracılığıyla özel sektöre yerleştirilirken açık işler listesinde makine mühendisliğinden bilgisayarlı makine kullanıcısına, bekçiden banka müşteri temsilcisine kadar hem beyaz hem de mavi yakalılar için fırsat imkanı bulunuyor. İlanlar arasında imalat toptan, perakende ticaret, konaklama ve yiyecek hizmetleri, inşaat ulaştırma, depolama gibi alanlar bulunuyor.